Şehirlerdeki kaos, antik dönemden günümüze değin insanların ideal şehrin nasıl olması gerektiğine ilişkin düşünmesine sebep olmuştur. Berlin'de Gemäldegalery'deyiz. Almancam çok kötüdür, kesin kötü telaffuz ettim, özür diliyorum. Ve Francesco di Giorgio Martini'nin ideal şehrin nasıl gözükebileceğini gösteren bir çizimini inceliyoruz. Bu panelin bir mobilyanın veya duvarın bir parçası olduğu düşünülüyor. Yani kendi başına bir sanat eseri olarak yapılmamış. Lineer perspektifin yarattığı derinlik algısını ve Rönesans dönemi için çok önemli olan rasyonalizmin şehrin görüntüsüne uygulandığını görüyoruz. Antik Romalılar şehirlerini garnizonlar şeklinde planlarlardı. Kare veya daire formundaki şehirlerde sokaklar ızgara şeklindeydi. Planlamada rasyonel teknikler kullanılırdı. Ancak bunu izleyen bin yıllık süreçte Orta Çağ'da şehirler organik şekilde büyüdüler. Bu sebeple insanların veya malların şehir içinde rahat hareket etmesi mümkün olmadı. Rönesans dönemindeki bu eserde bir anlamda antik döneme dönüş yapıldığını, geometrik saflığın öne çıkarıldığını görüyoruz. Geometrik olarak planlanmış mükemmel bir şehir nasıl gözükürdü ve bu mükemmelliğin şehrin yaşayanlarına, kültürüne etkileri neler olurdu sorularına yanıt aranıyor. İtalyan şehir devletlerini, cumhuriyet vatandaşı olmayı, bu dönemde önem kazanan erdemleri düşünürsek, Rönesans dönemi sanatçılarının nasıl bir şehir yapısının ideal vatandaşı oluşturmaya yardımcı olabileceği üzerinde niçin çalıştıklarını anlayabiliriz. Bu oldukça mantıklı bir yaklaşım. Zira şehirlerin gelişigüzel büyüdüğü Orta Çağ'ın aksine Rönesans dönemi insanları yönetimde sorumluluk alıyorlar. Ve artık şehirlerinin planlamasında da sorumluluk almak istiyorlar. Floransa gibi şehirlerde ideal bakış açısına ulaşmak için bilinçli olarak oluşturulan meydanlar var. Şehir planlamacılığı gelişiyor ve çok önemli hale geliyor. Leonardo da Vinci gibi sanatçılar geometri bilgisini bedenin şekline uyguluyorlar. Örneğin Vitruvius adamında geometri bilgisiyle ideal insan bedeninin oranlarının güzel bir şekilde bir araya geldiğini görürüz. Daha önce bu resimde kullanılan ve gözümüzü doğrudan en arkadaki gemilere yönlendiren lineer perspektiften bahsetmiştik. Yok olma noktasının nerede olabileceğini görüyoruz. Tam olarak bu noktada değil, ancak çok yakınında bir gemi var. Bu geminin gözden yok olma noktası olduğunu düşünebiliriz. Ancak tam olarak orada değil. Burada görsel bir oyun yaratılmış. Bu bize planlanmış alanın ötesine geçtiğimizde denizdeyken bu kuralların işlemeyeceğini hatırlatmak için yapılmış görsel bir oyun. Rasyonel olan, insan yapımı olan, kontrolümüz altında olan alan burası, deniz değil.
Bu çizimde Rönesans döneminde görsel yanılsamalara, klasik dönem mimarisine ve idealliğe verilen önemi görüyoruz. Rasyonellik kavramı yüceltiliyor.